Evet, şimdi sıradaki arkadaşımla ben Zoom'da tanıştım. Onun sponsoru da kendisiyle sosyal medyadan tanıştı. O kadar bıcır bıcır ve sevimli ki <laughs> ben onu böyle çizgi film karakterlerine benzetiyorum. <laughs> Çok tatlı, çok naif, kibar, inanılmaz azimli, profesyonel iş hayatından geliyor kendisi. Onun da bir küçük çocuğu olduğu için ara vermiş çalışmaya, kendisi büyütmek istediği için. Ve tabii ki çalışma hayatından gelen insanlar yetmiyor bir şeyden sonra. Sadece çocuk bakmak, ev işleri yapmak yetmiyor, tatmin etmiyor onları. Ve kendisi kendisini Amway'in içinde buldu. Şimdi kendisinden dinleyelim bakalım. Neden evet demiş. Evet sevgili Derya, Derya İnce. Seni dinliyoruz. Neden Amway?
Merhaba herkese, iyi akşamlar diliyorum ben. Neden Amway? Evet, çok güzel. Bir kere Amway beni gerçekten yeniden diriltti, yeniden o içimdeki o çalışkan ruhumu, o sevecen, sempatik beni yeniden çağırdı, yeniden çağrışım yaptı. Şimdi ilk düşüncem şu oldu aslında. Herhangi bir muadili yok Amway'in. Ürünlerinin kalitesi o kadar kaliteli, o kadar eşi benzeri olmayan ürünleri var ki Amway'in. Beni çok cezbetti gerçekten. Ya daha doğrusu tartışılmaz bir kalitesi var. Tartışılmaz kalitesi var. Yani ben bu kaliteyi çok sevdim. Bu kalitenin bir parçası olmayı çok sevdim. Evet, çocuğum var, 3 yaşında, evdeyim. Onunla ilgileniyorum. Fakat hiçbir iş yeri tutup da bana sen bugün çocuğunla biraz ilgilen, biraz da gel bizimle çalış demez, demedi de şimdiye kadar. Ve ben böyle bir fırsatı Amway'de yakaladım. O kadar çok, benim zaten birazdan hikayemi de kısaca anlatmak istiyorum sizlere. Bir kere kendi işinizin patronusunuz burada. Yani dilediğince Burada ne kadar süre olarak çalışmanız gerektiğini kendiniz karar veriyorsunuz. Bazılarımız bazen yıldızı biraz düşük olabiliyor, demoralize olmuş olabiliyor. Böyle bir durumda ama normal bir iş yerine her gün gülerek içinizde hani bazı handikaplar olarak gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ama Amway işinde böyle değil. Amway'de eğer gerçekten o gün çok enerjikseniz bütün gün çalışabilirsiniz evde. Bütün işinizi, bütün yani yoğunluğunuzu Amway'e verebilirsiniz. Heh. Fakat onun yanı sıra işte bir rahatsızlığınız oldu ya da işte herhangi bir çocuğunuzda bir rahatsızlık oldu diyebiliyorsunuz ki ben şu an bunu yapamayacağım, başka bir vakte kalsın. Kısacası vakit size ait. Yani vakti siz belirliyorsunuz. Bence bu Amway bir tutku işi. Ben başladığım günden beri tutkuyla bakıyorum Amway'e. Buradaki insanların çok elit olduğunu düşünüyorum ayrıca. Şu ana kadar konuşanlar, tanıdığım ve şu an bu yani şu an listedekiler, olanlar, olmayan, ben herkesin çok elit olduğunu düşünüyorum. Kimi tanımışsam bu şekilde çıktı çünkü. Sponsorlarım açısından çok şanslıyım. Zaten Çiğdem Hanım sayesinde buraya geldim. Sosyal medyada tanıştım. Keza siz aynı şekildesiniz Narin ablacığım. Mehtap Hanım aynı şekilde. Yani hepiniz o kadar düzgün ve o kadar kaliteli insanlarsınız ki, o kadar düzgün anlatıyorsunuz ki her şeyi bana. Gerçekten ışık oluyorsunuz insanlara. Ben böyle düşünüyorum. Kısaca anlatmak istiyorum. Ben açıkçası 13 yıl uçuculuk yaptıktan sonra bu kadar yoğun, bu kadar saniyelerin dakikalarla yarıştığım bir işten çocuğum için ayrıldım. Çocuğum için ayrıldım. Hamilelikte zaten uçuşlarımız olmuyordu. Ayrıldığımdan beri evde sürekli yatıp kalkıp ben ne yapabilirim? Ben çocuğumu bırakmadan ne iş yapabilirim? Yani tabii ki de az önce de siz zaten değindiniz. Bana yetmez başka şeyler. Benim yoğun olmam gerekir. Ben İyi bir şeyler yapmalıyım, ortaya çıkaracaksam çok iyi olmalı gibi şeyler düşünürdüm hep. Bir tasarım işi yapmaya karar verdim ve bir tasarım yaptım. Beğenilmedi mi? Çok beğenildi. Tebrikler aldım. Fakat şöyle bir şey oldu, bana yine yetmedi. Yani nasıl, şöyle bir şey, çok oturtamadım. Çünkü benim kişiliğimle çok oturmadı. Biraz sessiz kaldı açıkçası. Bir gün yine ben sosyal medyadayım. Çiğdem ablayla tanıştık biz. Öncelikle gerçekten görüntüsünden çok etkilendim. O kadar önemli ki insanları çünkü çekiyor görüntüler. Çünkü tanımadığınız için görüntü olarak çekiyor size. Çok tatlı, çok hanımefendi bir bayanla konuşuyorum tabii ben. Tasarımlarımı söyledi çok güzel olduğunu. Çok teşekkür ettim kendisine. Fakat devamında biz onunla Amway ürünlerine geldik bir şekilde. Amway ürünlerini konuşuyor hale geldik. Ben çok uzatmak istemiyorum. Amway ürünleri hayatıma girdi o gün. Ve ben ilk alışverişimi yaptım. Dedim ki evet, çocuğumla beraber yapabileceğim ve bana gerçekten yetebilecek, benim performansımla eşit gidebilecek mutlaka, bazen benim de yetişemeyeceğim işte toplantılar, bizim CD'ler, her şeyimiz var çünkü. Böyle bir şey istiyordum, böyle bir şey arıyordum. Gerçekten enerjimi arttırdı Amway benim. Yani beni tekrardan ben yaptı. O yüzden ben çok mutluyum. Herkese de çok teşekkür ediyorum. Benim yoluma ışık tutan, tanıştığım andan itibaren tanıştığım o zincirdeki o halkaların hepsine teşekkür ediyorum ben. İnşallah hep beraber devam edeceğiz. Yeni arkadaşlarımızla, eski olanların elini tutarak, bizden sonraki yenilere de el vererek, ellerini tutarak devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Harikasın. Harikasın Derya'cığım. Ve bu hani pandemi döneminde yüz yüze görüşmeler olamıyor. İşte sosyal medyayı kullanmalıyız, dijitalleşmeliyiz hani derken sen buna çok güzel bir örnek oldun. Yani sosyal medyadan da birileriyle tanışıp bu işi anlatabiliriz insanlara. Harika bir örnek oldun bu konuda da gerçekten.
Tabii ki vizyoner olman da çok önemli. Bu işi görebildin. İhtiyacın olduğu bir zamanda da karşına çıktı. Tabii ki doğru da bir zaman. Çok mutluyuz biz de seni tanıdığımız için, aramızda olduğun için, Yıldızlar takımının bir parçası olduğun için teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
İnşallah hep birlikte çok güzel başarılara imza atacağız. Tüm Yıldızlar takımı olarak.
İnşallah.
Teşekkürler. <laughs>
Teşekkür ederim.